Herkese merhaba arkadaşlar. Tütün Gurmesi kanalına hoş geldiniz. Ay, çok özür dilerim. <laughs> Tütün Gurmesi kanalına hoş geldiniz. Ben Buğra. Arkadaşlar bugün PLS Strong Cappuccino içeceğiz. Neden PLS Strong Cappuccino içiyoruz? Aslında ben daha öncesinde PLS Strong Şeftali'nin videosunu attım. İkisini aynı zamanda almıştım. Çünkü ondan önce de yanılmıyorsam PLS Grape Ice almıştık. Şimdi burada hani Strong'dan kasıt ne tam olarak açıklayamamıştık. Hani tütün ağır mı yoksa tütün aroması mı ağır? Bence bu şöyle bir durum birazcık. PLS bu seriyi ürünlerin hani o aromaların en üst düzey markalar tarafından çıkarılmış versiyonlarının bir nevi kopyasını yapmış. Mesela PLS Grape Ice bence daha çok alfakher üzüme andırıyordu. Şeftalisi ise PLS Strong şeftalinin, hani PLS Strong Peach mi desem artık, hani şimdi ismini de tam hatırlamıyorum ne oldu ama PLS Strong Peach olması lazım. Şeftalisinin de Nakhla şeftaliyle kokusunun en azından birebir aynı olduğunu, tat olarak bir tık daha aşağıda olduğunu söylemem gerekiyor. Şimdi arkadaşlar cappuccino'sunu da neden deniyoruz? Şu anda Nakhla cappuccino bulmakta biraz sıkıntı çekiyorum. Nargile içerken de sohbet edeceğiz sizle. Bunu daha iyi de aktarabilirim. Hani en azından daha detaylı anlatmaya çalışırım size de. Şimdi PLS Strong Cappuccino koku olarak Nakhla Cappuccino'ya da %90 oranında benzer diyebilirim. Hani çok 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 cüzi bir fark var. Onu da tarif etmek çok zor. O da Nakhla Cappuccino'nun hani o belki de kendine has tütün yapısından dolayı bir koku farkıdır. Tütün yapı olarak çok farklı tabii ki de. Nakhla Cappuccino hem devasa çomakları olan aslında çirkin görünümlü bir tütün diyebilirim ama tat olarak biz seviyoruz yani en azından cappuccino severlerin çoğu Nakhla Cappuccino sever. Bunun yapısı ise daha yumuşak bir yapısı var. Daha az çomaklı ama koku olarak %90 benzer diyebilirim ki şu anda setup'ımı da söyleyeyim başlamadan. Setup'ım iki tane Black Coco 26'lık kömür. Babil kubbe altında Solaris sırsız bir lüle. Bu zaten benim cappuccino lülem. Nakhla cappuccino'yu da hep bu lüleyle içiyordum. Altındaki de pirinç markasız bir kahveci takım. Zaten yine dediğim gibi cappuccino'yu sadece bununla içiyorum. Yani bu takım baştan başa tamamen lülesinden hortumuna kadar, marpuçuna kadar cappuccino özel bir takım. Tamamen sadece Nakhla cappuccino içiyordum. Şimdi Nakhla cappuccino ile biraz aralarımız açılınca hani bulmakta biraz zorlanıyorum şu anda. Dolayısıyla yeni cappuccino'lara da bir açılmak istiyorum. Bir tadına bakalım. Ondan sonra da hani ne yapacağız? Yeni cappuccino'lar mı deneyeceğiz? Yoksa başka bir cappuccino'ya mı geçeceğiz? Onu da bir tartışırız. Zaten yaklaşık 22'den beri demliyorum. 35, 13 dakika olmuş. 13 dakikadır bu dümdüz demleniyor şu anda. Hemen şuradan şöyle. Bu arada marpuçu da yeni aldım. Çok da şıkmış. İzmir Gakko bu. Bakayım. Aynen. Gakko. Aynen. İzmir Nargile'nin.
Nargile İzmir. Marpuç'u da beğendim. Evet. Şimdi şöyle bir şey var. Onu ben de kabul ediyorum. Aslına bakarsanız hani iki tütünü birbirleriyle kıyaslamak pek iyi bir şey değil. Çünkü her tütünün kendine has aroması ve kendine has yapısı olabilir. Bu çok normal bir şey. Fakat şuna da tam olarak katılmıyorum. Tamam, Nakhla Cappuccino ile alfakher Cappuccino'yu birbirleriyle kıyaslamak çok zor. Çünkü ikisinin de aroma olarak tadı çok farklı. Mesela alfakher Cappuccino daha çok, yani çok fazla sütlü kahveye benziyor. Mesela nasıl desem, Starbucks'ta içtiğiniz White Mocha gibi. Nakhla Cappuccino ise ya hani çok sert bir cappuccino ya da daha çok hani böyle Türk kahvesine kaçan bir kahveyi andırıyor diyebilirim. Dolayısıyla bu ikisini aslında cappuccino bazında karşılaştırmak biraz zor. Ama şöyle bir gerçek var. Kokusu bile birebir neredeyse Nakhla Cappuccino ile aynı olan bir tütünü neden karşılaştırmayalım? Çünkü zaten ona bakılarak yapılmış bu tütün. Yani aroma olarak ona o kadar benziyor ki, hani koku aroması olarak en azından o koku o kadar çok benziyor ki Şeftal'de de aynısını dedim. Bunda da aynısını diyorum. Bunlar tamamen Nakhla'ya bakılarak yapılmış tütünler. Bence yanlış değil bu arada. Çünkü başardığınız takdirde gerçekten bence çok önemli. Çünkü Nakhla'nın Türkiye'de bir piyasası yok. Satılması yasak. Hiçbir yerde bulunmuyor. En azından yerli bir firmanın bandrol altında bunları yapabilmesi bence güzel bir şey yani. Bu arada PLS Şeftali videomu izledim. Orada biraz kötülemişim gibi gözüküyor ama bence kötülemedim aslında. Hani biraz sadece hani beklentim belki daha fazlaydı. Çünkü kokusu çok güzeldi. Ve o dönem şeftali bulamıyordum, Nakhla şeftali. Dolayısıyla biraz hani Nakhla şeftaliye olan özlemim de olmuş olabilir. Bugün biraz daha aslında tarafsız bakacağım. Çünkü daha dün Nakhla cappuccino içtim. Bugün ise PLS Strong Cappuccino içiyorum. Bu arada şöyle söyleyebilirim. İlk çekişte hemen hemen aynı bazda bir, pardon, bir arama aldım. Şunu bir kapatayım. Videodan sonra döneriz. Nakhla Cappuccino'ya benzer bir aroma aslında. Sadece bir tık daha hafif. Hatta sağlam derecede hafif.
Ama mesela şöyle bir gerçek var arkadaşlar. Şimdi alfakher Cappuccino hani Nakhla'nın alternatifi olamıyor ne yazık ki. Çünkü aynı tat dokuya sahip değiller. Hadi dokuyu tutturamıyorsunuz, onu anlıyorum. Dokuyu bu da tutturamıyor zaten de. Hani PLS de tutturamamış da. Yapı olarak mesela PLS çok benzer. Şu an hani o en azından o ağzımdaki şey nasıl derler? Bu arada Nakhla Cappuccino gerçekten hani tarif edilmesi kötü bir tat. Yani nasıl desem ağzınızı küle silmişsiniz gibi bir tat veriyor şu anda. Bu evet insana kötü geliyor ama inanın aslında Nakhla cappuccino içenler bunu seviyor. Zaten sevdiğimiz tat bu. Hani o nargilenin bir nevi sigara gibi yani. Aslında sigara da kötü bir tat. Onun gibi bir tadı var yani. alfakher Cappuccino'da bu yok. alfakher Cappuccino'da bolca içtiğinizde süt, hani o ve süt ve süt karamelize tatlar geliyor böyle. Dolayısıyla hani alfakher Cappuccino ne yazık ki Nakhla Cappuccino'nun alternatifi olamıyor. Bu PLS Strong Cappuccino yorumlayacak olursak da bence şu ana kadar içtiğim kadarıyla tek sorunu biraz hafif olması. Biraz hafifliğin dışında bence tadı tutturmuşlar. Hemen hemen Nakhla Cappuccino ile aynı diyebilirim. Ya hiç bilmeden bunu birine verirseniz bence anlaması zor bu arada. Yani gerçekten zor. Çok küçük farklar olduğunu söylemek gerekiyor. Onun dışında ben çok aşırı bir fark göremiyorum. Bence çok başarılı bir tütün olmuş. Ben çok beğendim. İki tane temel sorunu var. Bir, ağırlığı biraz hafif. Nakhla Cappuccino'ya göre. Bu arada şeftaliden bir tık daha ağır. Hani Nakhla şeftaliden de kendi şeftalisinden bir tık daha ağır. Bir de çok az daha silik geliyor tadı. Çok az bir şey o da. Mesela şeftalide daha fazla silik geliyordu. Çünkü Nakhla şeftali gerçekten güçlü bir aroma yani. Gerçekten de ağzınızı dolduran bir aroma. Bir tık daha silik geliyor. Ama bence alternatifi olabilir. Hele ki şu günlerde ben gerçekten Nakhla cappuccino bulmakta çok zorlanıyorum. Onu da size anlatayım. Sürekli Nakhla cappuccino aldım. Satıcım dedi ki artık Nakhla cappuccino gelmeyecek dedi. Neden dedim. Üretim olmayan bir ürün dedi. Ben de girdim Nakhla'nın sitesine baktım. Hala üretim devam ediyor gözüküyor ama anladığım kadarıyla büyük ihtimalle işte Suriye'den falan alıyorlar. Oralarda herhalde yok. Arkadaşım da Mısır'a gitti. Ona da söyledim. Mesela o da Mısır'da bulamamış. Sadece çift elma satılıyor dedi. Ne yapalım? Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Ben o yüzden arkadaşlar sizin de hani müsaadeniz olursa kanala birkaç tane cappuccino farklı aroma, hani marka atmak istiyorum. İşte Ona'dır, Daim'dir, Revoshi'dir. Bunların farklı kahve aromalarını denemek istiyorum ki en azından, çünkü ben kahve çok seviyorum. Aroma olarak da gerçekten hani içim olarak da kahveyi çok seviyorum. Dolayısıyla birkaç tane hani kahve atmak istiyorum.
İsteyen izleyebilir. Hani cappuccino severler izleyebilir. İsteyen de hani eğlenmek için de izleyebilirsiniz. Siz bilirsiniz nasıl isterseniz. O yüzden birkaç tane kahve aroması atmak istiyorum ve aralarında hani kıyas yapmak istiyorum. Şu ana kadar ben True Passion cappuccino içmiştim mesela. Alfakher cappuccino içmiştim. Aralarında en çok beğendiğim bu oldu açıkçası isterseniz. Nakhla cappuccino'yu bu durumdan ayrı tutuyorum. Zaten benim hani referans noktam Nakhla cappuccino. Dolayısıyla Nakhla cappuccino'yu ayrı tutuyorum ama aralarında en çok beğendiğim kesinlikle bu. Valla konuşurken de çok bir hani nargilenin tadını çıkaramıyorum. Dolayısıyla şimdi sizin de müsaadeniz olursa videoyu kapatmak istiyorum artık. Hani biraz daha hem böyle güzel bir nargilenin tadını çıkarayım. Hem de bir dahaki videolara hani artık şey yaparız. Yani direkt hemen bu videodan sonra hemen bir cappuccino daha atmam da aralara serpiştiririz diye düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım videonun hakkını verebilmişimdir. Kendinize çok iyi bakın. Videoya ister abone olun ister olmayın. O sizin tercihiniz. Ta ki buraya kadar izlediyseniz zaten siz de abone olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin.